Bundan endişesi olmasın. Namnın'la ben birbirimize karşı samimiyiz. Ve bunu hiçbir şey bozamaz.
Kong.
Bay Kong. Evraklarla ilgili bir gelişme var mı?
Namnı'nın anlaşmadan haberi var. Gerekenleri yapabilirsin. Nikahta imzayı attıktan sonra bütün mal varlığını bana devredeceği anlaşmayı imzalatacağım. Ah, anlaşmayı imzalatmak için güvenli ve sessiz, bizi hiç kimsenin rahatsız etmeyeceği bir yer ayarla. Hiçbir şey eksik olmasın, tamam mı? Düğünümde herhangi bir sorun çıksın istemiyorum.
Peki.
Kong!
Müsaadenizle ben artık gideyim.
Hey Kong, bekle hey! Biraz konuşalım. Başka şirketten bir avukatı neden buraya çağırdın?
Önemli bir şey değil. Bu aralar işlerin çok yoğun. Ben de ondan sana yardım etmesini istedim. Hepsi bu kadar.
Neyi saklamaya çalışıyorsun?
Bana bak Tin. Çok ileri gidiyorsun. Babam mısın sen? Her şeyi sana söylemek zorunda mıyım? Tebrik edeceğin yerde burada durmuş beni suçluyorsun ve bu da beni gerçekten çok üzüyor. Al bakalım. Namnın'la düğün davetiyemiz. Artık benden şüphe etmeyi de bırak.
Kong onunla nasıl evlenebilir?
Fa? Ne yapıyorsun? Sen neyi yırttın öyle?
Kong'la Namna'nın düğün davetiyesini yırttım anne. Bana ne cüretle bunu yollar? Kendimi küçük düşmüş hissettim.
Peki Namın da kim?
Sana daha önce bahsettiğim o güzellik uzmanı anne. Kong'un öyle bir kızla neden evlendiğini hiç anlamıyorum. Rat teyzeyi de anlamıyorum. Böyle bir şeye nasıl izin verebilir?
Fa, bence Ratana gerçekten güvenilmez biri. Bence o aileyle artık içli dışlı olma.
Hayır olmaz anne. Eğer şimdi pes edersem en başından kaybetmiş olurum. Kong'u o kuaför kızın eline bırakmayacağım. Kong'un o kızı gerçekten sevdiğine beni hiç kimse inandıramaz. Bu evliliğin arkasında başka bir neden olduğundan kesinlikle eminim anne.
Sen! Namop! Yine dayak yemeye mi geldin? Seninle hesabımız yarım kalmıştı biliyorsun. Hey kızlar! Tutun şunu.
Ah, dinle beni. Geçen sefer sana yalan söylemedim. O kız gerçekten de Kong'un sevgilisi. Ratana'nın salona nasıl geldiğini gerçekten bilmiyorum.
Sana inanmıyorum. Ratana senin onunla işbirliği yaptığını ve yalan söylediğini anlattı zaten.
Aa.
Namop, sen beni yolunacak kaz mı sanıyorsun ha? Ben ihaneti asla unutmam. Ve beni tekrar kandırmana izin vermeyeceğim.
Buraya sana önemli bir şey söylemek için geldim. Lütfen dinle beni.
Dinlemeyeceğim. Senin yüzünden Kong bana kızgın ve benimle konuşmuyor. Yine senin yüzünden maaşım kesildi. Şu an burada bedava çalışıyorum, duydun mu? Madem bugün kendi ayağınla buraya geldin, o zaman şu işi bitirelim. Bu sefer yarım bırakırsam bana da Pravong demesinler.
Dinle, Bay Kong evleniyor. Ah!
Namop, az önce sen Kong evleniyor mu dedin?
Evet, Bay Kong evleniyor.
Kiminle evlendiğini biliyor musun?
Kimle olacak? O güzellik uzmanı Namnın'la. İşte davetiyeleri çoktan dağıtmaya başladılar. Gördün mü? Sana yalan söylemedim. O ikisi birlikteydi, tamam mı?
Demek Kong o kuaför parçasıyla evleniyor. Bu nasıl olabilir?
Jenny, gerçekten doğruyu söylüyorum.
Yalancı. Ona sakın inanma Jenny. Geçen sefer Kong'un sevgilisi deyip seni ona göndermişti. Bu sefer de başını belaya sokabilir.
Hadi şimdi konuş bakalım, neler çeviriyorsun?
Bir şey çevirdiğim falan yok. Bay Kong gerçekten evleniyor. Kanıtım var. İşte burada.
Bırakın onu.
Bay Kong'un düğün davetiyesi. Senin için onu çalmam zor oldu. Az daha yakalanıyordum. Bay Kong'un odasına girip aldım. Az kalsın yakalanacaktım. Bu yaptığımın karşılığı olarak en azından 200-300 baht verebilirsin, değil mi?
Kapa çeneni. Bundan böyle benden tek bir kuruş bile alamayacaksın, anladın mı? Git buradan.
Aa, demek beni kullanıyordun.
<laughs> Kong'un o kızla neden evlendiğini anlamakta güçlük çekiyorum. Bana Kong'un hayatında birinin olmadığını söylemiştin.
Bak, o sırada hayatında biri yoktu Fa. İşler bir anda nasıl bu hale geldi ben de bunu bir türlü anlayamıyorum, inan bana. Bu evliliği onaylamadığımı defalarca ona söyledim. Öyle bir kızı gelinimiz olarak kabul etmem asla mümkün değil. Kong'a engel olmak için her yolu denedim ama beni bir türlü dinlemek istemedi.
Kong'un o kızla evlenmesini sen de şüpheli bulmuyor musun teyze? Düşünüyorum da bu kesinlikle mantıklı değil.
Tabii ki şüpheleniyorum. Bunu defalarca düşündüm. Ama neden o kuaför parçasıyla evlendiğini bir türlü anlamadım. Bu gerçekten çok tuhaf. Yoksa...
Yoksa ne teyze?
Abim.
Sem amcadan mı bahsediyorsun? Yani Kong'un güzellik uzmanıyla evlenmesini o mu istedi?
Çünkü her şey bir anda abim öldükten sonra oldu. Hastayken sürekli Pimpit'i görmek istediğinden bahsedip duruyordu. Ayrıca vasiyeti okunurken odaya kimseyi almadılar. Hatta beni bile istemediler.
Madem bundan şüpheleniyorsun, neden vasiyeti açıp okumuyorsun teyze? Benim bir fikrim var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.